Kaçan goller, akıl almaz hareketler, efsane çalımlar ve sadece bir kere görebileceğiniz ender goller. Hepsini tek bir videoda birleştirdik. Bugünkü videomuzda futbola dair en güzel ve en ilginç pozisyonları göreceksiniz. Ronaldo'dan Messi'ye, İbrahimovic'ten Neymar'a kadar birçok yıldız futbolcunun yer aldığı özel videomuza vakit kaybetmeden başlayalım. Ronaldo ile birlikte dünyanın en büyük iki futbolcusundan biri olan Lionel Messi geçtiğimiz yıllarda Barcelona formasıyla akıl almaz bir gol kaçırıyor. Topu orta sahada alan Arjantinli golcü rakiplerini birer birer geçerek ceza sahasına giriyor. Tüm bunlara karşı son vuruşta başarılı olamayan Messi tarihin en güzel gollerinden bir tanesini kaçırıyor. Çektiği akıl almaz şutlarla uzaktan attığı birçok golüne rastladığımız Portekiz yıldız Cristiano Ronaldo ekrana gelen bu pozisyonda kaleye akıl almaz bir şut yolluyor. Ronaldo'nun akıl almaz füzesi ne yazık ki direğe çarparak dışarıya çıkıyor. Uruguaylı golcü Edinson Cavani'nin bu vuruşu faul sebebiyle iptal olunca futbol tarihinin en güzel gollerinden bir tanesi geçersiz sayılmış. Akrobatik golleriyle futbol tarihine damga vurmuş İsveçli golcü Zlatan İbrahimovic, Fransa Ligi'nden ekrana gelen bu pozisyonda uzun yıllar unutulmayacak olan bir golün kıyısından dönüyor. Keşke gol olsaydı dediğimiz bir pozisyon daha. Real Madrid'in Galli yıldızı Gareth Bale bu pozisyonda kaleciyi önde görünce orta sahadan harika bir vuruş yapıyor. Ancak şut ne yazık ki direğe takılıyor. Arsenal'in Türk asıllı Alman futbolcusu Mesut Özil, Barcelona karşısında bulduğu bu pozisyonda efsane bir golün kıyısından dönüyor. Sırada bir kez daha Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo yer alıyor. Ronaldo'nun orta sahadan alıp rakiplerini çalıma dizdiği bu pozisyon futbol tarihinde kaçan en güzel gollerden biridir. Uruguaylı golcü Luis Suarez'in Liverpool forması giydiği dönemlerde çektiği bu şut futbol tarihinin en hızlı şutlarından bir tanesi olan kayda geçmiş. Eğer gol olsaydı tarihe geçecek olan bu şut ne yazık ki direğe çarpıp oyun sahasına geri dönüyor. Sırada ise Manchester United'ın başarılı Fransız orta sahası Paul Pogba yer alıyor. Fransız futbolcunun yaptığı güzel röveşata direğe takılınca Manchester United taraftarları büyük bir hayal kırıklığına uğruyorlar.
Cristiano Ronaldo ekrana gelen bu pozisyonda en inanılmaz röveşatalardan bir tanesine imza atıyor. Her ne kadar filelerle buluşmasa da Ronaldo'nun bu hareketi büyük bir olay yaratıyor. Attığı goller kadar kaçırdığı güzel gollerle de adından söz ettiren Cristiano Ronaldo, Azerbaycan karşısında çok güzel bir gole imza atıyor. Topun çizgiyi net bir şekilde geçtiği görüldüğü halde maçın hakemi bu güzel golü iptal ediyor. Ronaldo'nun kaçırdıktan sonra büyük üzüntü yaşadığı bu pozisyonda top şanssız bir şekilde direğe çarparak dışarıya çıkıyor. Ceza sahasının metrelerce uzağından kaleyi karşısında bulan Cristiano Ronaldo, topa mükemmel bir falso verse de kaleci zor pozisyonda son anda topu çıkarmayı başarıyor. Ronaldo'dan bir röveşata denemesi daha. Ayağına tam oturmasa da topu kaleye göndermeyi başaran yıldız futbolcunun bu topunu savunma oyuncusu son anda çizgiden çıkarıyor. Ronaldo'nun offside gerekçesiyle iptal olan bu golü ise futbolcunun attığı en güzel gollerden biri olmasına karşın geçerlilik kazanmıyor. Tottenham'ın Güney Koreli yıldızı Son, geçtiğimiz günlerde oynanan karşılaşmada Bayern Münihli futbolcu bu pozisyonla resmen rezil ediyor. Bu çalımdan sonra Bayern Münih Tottenham'a tam 7 gol atarak cevap veriyor. Manchester City'nin Portekiz yıldızı Bernardo Silva geçtiğimiz günlerde oynanan bir karşılaşmada Tottenham'lı futbolculara oldukça zor anlar yaşatıyor. Real Madrid'in Hırvat orta sahası Luka Modric, Fransız futbolcu Thomas Lemar'ı akıl almaz bir çalımla geçmeyi başarıyor. Atletico Madrid'in rekor bir ücretle takıma kattığı genç yıldız Joao Felix, ekrana gelen bu pozisyonda gelecekte ne kadar büyük bir yıldız olacağını ortaya koyuyor. Meksikalı futbolcu Raul Jimenez, geçtiğimiz günlerde oynanan karşılaşma sırasında attığı bu çalımla Manchester City'li futbolcu Otamendi'yi yerde bırakıyor. Karşınızda bir kez daha Cristiano Ronaldo. Portekizli futbolcu bu pozisyonda ayak hareketleriyle seyircileri büyülemeyi başarıyor. Inter'in Belçikalı futbolcusu Romelu Lukaku, Juventus'un Hollandalı savunmacısı De Ligt'e uzun zaman unutulmayacak bir çalım atıyor. Juventus'un Arjantin yıldızı Paulo Dybala, geçen sezona damgasını vuran bu pozisyonda yaptığı güzel dönüşten sonra aşırtma vuruşuyla kaleciyi mağlup etmeyi başarıyor.
Tottenham'lı genç futbolcu Dele Alli ekrana gelen bu pozisyonda Manchester City futbolculara sahayı dar ediyor. Bundesliga ekiplerinden Schalke 04 forması giyen bu futbolcu, yeşil sahalarda gördüğümüz en güzel çalımlardan bir tanesini atıyor. Amerikalı futbolcu Pulisic attığı bu çalımla 2019 sezonunun en güzel hareketlerinden bir tanesine imzasını atıyor. Fransa milli takımının yıldız golcüsü Olivier Giroud attığı bu topuk golüyle ne kadar tehlikeli bir forvet olduğunu tüm dünyaya gösteriyor. 2011 yılında iki Manchester ekibini karşı karşıya getiren maçtan ekrana gelen bu pozisyonda İngiliz futbolcu Wayne Rooney derbi tarihinin en güzel gollerinden bir tanesini atıyor. 2017 yılında Real Madrid ile Juventus arasında oynanan bu karşılaşmada Hırvat futbolcu Mandzukic uzun yıllar unutulmayacak bir gole imzasını atıyor. Frikikler konusunda mesafe tanımayan İbrahimovic, Fransa Ligi'ndeki bir karşılaşmada en güzel serbest vuruş gollerinden bir tanesini atıyor. Peki daha önce Paul Pogba'nın attığı bu golü görmüş müydünüz? Pogba bu şutunda tarihin en sert vuruşlarından bir tanesine imza atıyor. Cristiano Ronaldo'nun Manchester United forması giydiği gençlik günlerinden ekrana gelen bu pozisyonda Portekiz yıldızın attığı en güzel gollerden bir tanesine tanık olabilirsiniz. Chelsea ve İngiltere milli takımının efsane futbolcusu Frank Lampard ekrana gelen bu pozisyonda en güzel serbest vuruş gollerinden bir tanesini atıyor. Futbolun yaramaz çocuğu Mario Balotelli, Milan forması giydiği bu karşılaşmada kendisinin ve Milan tarihinin en güzel gollerinden bir tanesini atıyor. Futbol tarihinin en ikonik gollerinden bir tanesine imza atan Lionel Messi bu golünden sonra Maradona ile kıyaslanmaya başlamış. Bayern Münih'in Polonyalı golcüsü Robert Lewandowski ekrana gelen bu pozisyonda en güzel voley gollerinden bir tanesini atıyor. Beşiktaş efsanesi Ricardo Quaresma yaptığı trivela vuruşlarıyla ismini futbol tarihine yazdırmış konumda. Ekrana gelen bu görüntüde futbolcunun en güzel gollerinden bir tanesini göreceksiniz. Son görüntülerimizde ise Neymar Junior'ın jeneriklere geçen golünü izleyebilirsiniz.